Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlarla risale nokta com'dan oyun oynayacağız. Neyi oynayacağız? Bilgi yarışması oyununu oynayacağız. Sözler birinci söz. Veciz oyunu değil. Resimli kelime oyunu da değil. Birinci seviyeyi oynamayacağım. İkinci seviyeyi oynayacağım. Cevap anahtarı var burada. İsterseniz ekran, küçük ekranda bu şeylerden bakarak da oynayabilirsiniz. Yani, yani kelimeleri bilmiyorsunuz. Ama ben bildiğim için böyle yapıyorum. Başlattım. Bakayım ne var? Aa, cool. İngilizce bilmediğim için maalesef. Soru bir. Hazır olun. Korku. Perva. Aslında bu havf da fakat e, yani perva ile havf aynı anlama geliyor. Bazı oyunlarda havf yapmışlar, bazılarında perva yapmışlar. Korkuya yani. Ha, tam kolay. Neydi ya? Müla... Mülazaydı acaba? Bilmiyorum. Değil miydi neydi? Ha, şimdi hatırladım. Sehulet. Sehulet. Neyse, soru üç. Ben biraz akılsız. Eble. Ben şimdi bu iki tane yüzü toplayacağım. Merak etmeyin. Biraz sonra toplayacağım. Göreceksiniz. İki tane yüz toplayacağım. Yani iki yüz. Soru dört. Hazır olun. Sınırsız. Hadsiz. Hadsiz. Şunlara basmıyorum çünkü aşağıdaki ekstra zamana falan yani. Çünkü ona basınca zaman bonuslarımız eksiliyor. Bazenleri doğru yanıtımız da yüzü de eksiliyor yani. Aa, bunu yakalayacağım. iki yüz puan alacağım demiştim. Zaten burada iki yüz şunu alacağım. Ya el artılardan bir tanesini almam lazım. Şurada iki yüz puan artı geldik. Kaç puanım? beş yüz yetmiş dört. Bunu bugüne emek musahhar. Puanlarınızı şey yani şu, şurada biraz sonra göstereceğim. Nerede gösterdiğini. Burada da gösteriliyor. altı yüz yetmiş dört şu anda ama hem oyundayken şurada da göster görebiliyoruz her zaman. Soru altı. Hazır olun. Anlamak, terk etmek. Terk etmek. Bakayım. Neler varmış? Allah, buna basacaktım ya, atlaya basacaktım. Ne oluyor oluyor. Soru yedi. Övmek. Medih.
Atlayacağım. Soruyu atla, atlamıyor soruyu fakat şey yapıyor. Sertlik, salabet. Ne yapıyor? Ne diyor? Atlaya basınca şey, puanlarımız burada hızlı veriliyor. Aha, iki yüz bunda da iki yüz bulmalıyım. iki yüz burada. Tabii ki de sağ yukarı, yukarı sağda. Yani durduğum yerde duruyorum. Hemen bitti. <laughs> on iki bin, ay bin, bin nerede? Oh. Acizlik, aciz. Acizli, acizli zaten aklınızda tutabilirsiniz. Çünkü ikisinde de A ile başlıyor. Bir de iki, ikisinde de ikinci harfi C. Soru on. Hazır olun. Yayılma. Muavenet. Aa, bu yardımlı. Neydi ya, kafam karıştı. Aa, intişar yayılmaydı, şimdi hatırladım. Atla. Atla atla. Dikkatli, müdakkik. K'lerle aklınızda tutabilirsiniz bunu da. Söylüyorum tutabilirsiniz, tutabilin diye. on dört bin mi? Lan bin neredeyiz? bin beş yüz yirmi dört. yirmi soru. Ahmaklık, belahet, belahet, ahmaklık. H'lerle de bunu tutabilirsiniz. Ahmaklık, belahet, het. Aha, bunu yakalayacağım. Çekilin yoldan. Aa, çekilin. Şuradaydı galiba. Yes, iki yüz. Zaten takip ettiğim için buldum. Rastgele yapmadım da. on sekiz mi? Ne ara oldu? bin sekiz yüz olmuş. Düşünme, mülaza. Lan neredeyim? Heh, mülaza. Atlayacağım. <laughs> Hemen geldim. Soru on dört. Genişlik, camiyet. Ekstra zamanın sol tarafında bir şey yazıyor. Neydi ya, kafam karıştı. Ona basınca mıydı? Ondan yanındaki miydi? Basınca. Ondan ikisinden bir tanesine basınca iki tanesi ayrılıyor. Emre uymak, imtisal.
Kardeşim ağlıyor galiba. <laughs> Neyse. Beşir kardeşim kaç yaşında? Bir buçuk yaşında. iki bin iki yüz iki bin iki yüz yirmi altı. Hal ve beden dili, lisan, hal. Zaten bunu aklınızda tutabilirsiniz. Çünkü lisanı, hal, hal ve beden dili ikisi. H harfi başta olduğu için onun da aklınızda tutabilirsiniz bunu. Aha yeniden tutacağım. Zzz diye ses geliyor, anlıyorum. I Q. Şurada. Tabi bu kadar hızlı da takip etmem zor oluyor fakat takip edebiliyorum. Önceden edemiyordum, artık edebiliyorum. Neyse. Soru a, görünür Zahidi. Atla. Soruyu atlamıyorum zaten. Neyse. Soru on sekiz, hazırım. Yardım, muavenet. Bir önceki yanlış yaptığımız şey. Neyse. Atla. Soru on dokuz. Zorla, cebren. Şimdi yirmi yirminci sorudayız. Bundan sonrasında bitiyor oyun. Soru iki. Hazır olun. Örnek, numune. üç bin mi? Yuh. Şaşırdım. Gerçekten de. Afişe bakalım. üç, üç bin elli sekiz puandayız. Afişe bakalım. Kaçıncıyız? Aa, birinciyiz. Merdan Mülayim bunu da oynamış. Kanalımıza abone olmayı ve benim bazı videolarımı veya da arkadaşlarımın yaptığı bazı videoları beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.